Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor 2. bölümdeyiz. En son bu kapıyı açmıştık. İçeriye gizli bir şekilde girmiştik. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Hocam basketbol topumuz var. Al. Bak ben yine alma tuşunu unuttum. Ha buradayım, tamam. 2 günde nasıl oyunu unuttun ya? Senin var ya, balık hafızan mı var? Alperen Şengün. Alperen. Bir hoppala. Hadi orada dur, orada dur. Top nereye gitti? Neyse bu kadar şaklabanlık yeter. Başlayalım hocam. Bak gizli kapıyı göreceksin şimdi bak. Oo, bu adam zeki abi. Çamaşır makinesinin içine gizli bir geçit yapmış. Ben olsam böyle bir şey yapar mıydım? Aklım ucundan bile geçmezdi. Yok abi ben yere yatmam. Yere falan yatmam abi. Ben ranzada yatarım. Hem ranzanın üstünde. Selamun aleyküm. Gel kardeş, seninle birlikte uzun yolculuklara çıkacağız. Kim var burada, kim var? Kapkaranlık. Ben hiçbir şey görmüyorum. Çöp tenekesi. Çık lan buradan. Çöp tenekesi kardeşim benim. Seni o kadar özlemiş. İşte abi Hello Neighbor'ın oynamanın güzel yanlarından biri, eski dostlarıma karşılaşabiliyorum. Kaldır. Şimdi mi elektriğini indirmem lazım? Ne yapmam lazım? Televizyon ne geziyor burada?
Professor McFarland?
Alo?
Yes, what is it?
Oğlum boş ver lan eski dost, görüşürüz. Ben televizyon izleyeceğim biraz.
For a minute.
Kola mola mübarek hepsini bitirmiş baba, hepsinin içi boş ya.
I'm rather busy.
O kadar heyecanlanmıştım. Senin gibi televizyonum var. Kumanda nerede?
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Abicim bu niye çekmiyor? Ver şunu ya.
But with your clearance, you know already. I'm exempt.
Buzdolabında güzel bir şeyler var mı? Oğlum abi erkek öğrenci yurdu. Bu ne lan böyle? Sen ne geziyorsun burada? Ben seni niye hemen kucağıma aldım? <laughs> Michael Jackson. Michael Jackson moruk. Oo bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı ayakkabınla duşa niye giriyorsun? Lan oğlum ben de diyorum ayakkabımı kim çaldı lan? Var ya 3 gün 3 gece bu ayakkabıyı aramıştım. Neyse şunu güzel bir yıka. Şunu da aç. Bunları açalım abi. Önümüzü görürüz. Güzel. Döndük dolaştık en başa geldik. Onun için ben geri gidiyorum. Geri git abi. Bu ileride biri mi var? Oha ne diyor oğlum? Adam sandım lan. Seni adam sandım oğlum. Ben niye korku? Ben yine kucağa almak zorunda mıyım bu adam? Aç şunu. Burada kimse yok değil mi? Bu adam nerede lan? Bu kardeşimiz nerede? Bu kardeşimiz. Bu nasıl bir oda lan? Bunu kırmam mı lazım? Ver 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 ver. Sandalyeyi ver ver. Kırma dedim mi akla ilk ben gelirim lan. Nereye geldik lan biz böyle? Niye bu kadar karanlık oğlum? Adam burada mı? Yok burada değil. Bu kapı o adama çıkmıyor değil mi? Bu kapı o adama çıkmıyor değil mi? Yok. Her yere televizyon koymuş. Zengin abi. Adam zengin tabi. Nerelere geldik lan, bu ne? O ne lan? Trambolin var lan burada. Burada mı? Burada mısın? Hop. Zıplat beni. Bu kapı oraya çıkıyor değil mi? Bu kapı oraya çıkıyor değil mi?
Bir şey oldu burada, bir şey oldu. Burada bir şey olur, bir şey olur, bir şey olur. Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yok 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 yok, bir şey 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 yok. Aa, biz az önce ne yaptık? Yanlış bir şey yapmadık değil mi? Yanlış bir şey yapmadık değil mi? Bu ne lan? Fener! Fener kardeşim benim. Bunda da 3 gün 3 gece böyle aramaya başlamıştım seni. Herkese yalan atıyoruz, inşallah foyamız ortaya çıkmaz. Ah! Burada! Adam orada. Bu kapıdan gelecek. Kapı kapa. Orada, burada, orada! Adam geliyor! Adam geliyor! Kapıyı kapat! Geliyor! Geliyor, geliyor, geliyor! Ah! Geliyor mu? Korktum yine senden ya. 3 gün 3 gece yine korktum. Geliyor mu? Oo, tamam gitti gitti gitti. Nerede? Oğlum ya. Fena ucundan bir saldık, ucundan bir saldık. Elektrikleri indirsem bu adam görmez. Oradan geçerim, sonra giderim. Niye kapanıyorsun oğlum ya? Her yeri kapattı mı lan bu? Televizyonu kapatmayı unutmuş Allah bak. <laughs> Oh! Attım lan feneri, attım feneri. Feneri attım ya. Kapkaranlık burada niye göremiyorum ben? Niye? Ya oyun niye çıkmaza girdi bir anda? Fenerim nerede benim? Fenerim ver. Fenerimi ver. Ya dayı ama sen yani gir şunun içine. Çok sakin. Cool. Oh! Wow! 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 Tamam yok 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 yok. Bunu al abi. Bunu al abi. Geldi. Çık! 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 Başka nelerimiz var? Yemeğimiz var, yatağımız var. Oğlum ben buradan çıkmam zaten. Bir de bilgisayar var buraya. Burada. Burada kardeşim, seni unutmuştum. Heh. Atma şunu. Burada bir yerdedir. Solumda, solumda. Sesini duydum. Ben buradan bunu atsam gitsem. Oğlum bunun üstü kapalıymış lan zaten. Zaten gidemezmişiz abi. Yine geldi ya. Kapat abi şunu. Gelsene. Hadi. Ya devrilsene artık. Ya fenerimi atma, fenerimi atma, lütfen atma. Gidemem, onsuz olmaz. Hadi bir yerleri açıyor bak bu. Lan hadi lan. Ben şunun içine saklanacağım. Oh, saklan. Wow, wow. Buraya gelemezsin ama buradan geçemezsin değil mi? Buradan geçemezsin. Kapatırım Kapattım evi, hoppadı hoppadı. Oo, gelemiyor gelemiyor. Gelemiyor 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 gelemiyor. Gelemezsin oğlum, gelemezsin. Buraya gelemezsin. Hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Oh! Nereye gidiyorsun? Hadi gel. Gelemiyor gelemiyor gelemiyor. Gelemiyor. Hoppadı hoppadı. Gelemez ki gelemez ki. Oh! Tamam, gitti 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 gitti. Ya benim buradan kaçmam lazım. Ben buradan koşarak kaçacağım ya. Yeter vallahi yeter ya. Benim bunu bitirmem lazım. Git saklan. Heh. Gir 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 gir. Tamam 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 tamam. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Tamam, kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse yok. Kapa kapıları, kapa kapıları. Nerede benim ikinci şeyim? Ya lütfen düzgün bir şekilde dur ya. Çıkamıyorum ki. Hah. Bug'a girdim, geçtim lan. Az önce ne oldu lan? Sakın. Hadi geçelim bitirelim lütfen. Geçelim bitirelim lütfen. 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 Lütfen hoca lütfen. Bari oraya da bir tane koyup geçebileydik ya. Hadi geçtim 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 geçtim. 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 Yaşasın, geçtim. O sorun. Abi böyle olmaz ama, böyle olmaz. Gel hadi ya. Oh! Bu kadar hızlı beklemiyordum. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Koş abi, koş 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 koş. Az önce shift basmayı unutmuşum. Tamam, başardık. Bu 3 tane kapıyı neyinle açacağım ben? <laughs> Oğlum ne oluyor lan burada?